Somebody won't.
I have a hole you can put it in.
What?
What?
Got seven, y'all. Come on, Miss Tyrell.
Hey, in the blue. Turn around. Turn around.
Let's go.
What you doing? I'm a little bit, I'm a little bit, a little bit, like this.
A lo que yo vine fue a esto.
Erkekler Neden Az Yaşar adlı çalışma. Çocuktan kıvılcım çıktı. O kadar hızlı döndü ki mitozda ikiye bölündü eleman. 30 kere izledim, oradan nasıl sektin birader, diğer delikten çıktın çözemedim. Adam ölecek hala sigara içiyor. Ki şaşırdığı tek şeyin ayakkabılarının çıkması olması.
1, 2, 3, go!
16 carriages driving away.
She's serving.
Don't drop. Go.
Oh, man. Are you okay?
Fucking dog shit!
Whoa, whoa, pick up! Hit it! Oh my! Oh shoot.
The flour made like a paste and it was on everything. So
أولى خطيرة والهدف الأول 1-0 كريستيانو رونالدو.
Is brought to you by Mesoprep.com. People who have been diagnosed.
You raise me up so I can stand on mountains.
Porque tomados de la mano no hay nada en el mundo igual.
Look at mommy. Oh, quick run down. We'll stand here. You can't jump, it's too shallow.
Patris et Filii et Spiritus.
Se me quitó, se me quitó el pinche sueño.
Ways to die, so many dumb ways to die.
Through the tree.
Patia Road.
I'm fine.
Oh my god.
Jinaka, Jinaka, Jinaka.
You got it.
Oh shit.
Como una potra salvaje que en el oleaje no pierde el sentido.
Esta.
Oh!
In nomine Patris et
Muito barato.
Yes, you're a queen.
And dance and dance and dance. Ah.
First I was afraid, I was petrified, kept thinking I could never live without you by my
When I land it say Ricky Bobby shaking bacon Talladega with it. Millie Bobby Brown liquor got me on the left.
Блядь, это вообще
I got
Leo, pavyona gitmek ister misin?
Ay kafasına geçmiş, onu kurtaralım. Melih alsana şunu.
Neyi?
Şunu.
Tabii. Adam olursan yeme içme bol.
Yok.
Adam olursan yer içer yatar.
Ben de
Adam olmazsan dört. Olur mu lan? Otur.
Ne? Oturayım abi.
Tamam mı?
Tamam abi.
Adam olursan yeme içme beleş. Yatma beleş.
Eyvallah.
Bes
Eyvallah. Parmağını itebilir miyim bir kere?
No, Phoebe Lynn. I know, lady. I know. Stop, stop, stop. I know, I know. Oh, fuck! Girl, you better chill out right there. Oh, fuck you up. Ah, bitch.
Yok ya, bu bize çektirecek bu yayın başı belli oldu. Kusura bakmayın, bir tek yayına geç girdim. Hepsi tabii ki de bu şerefsizin yüzünden.
Sen neye baktın? Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Gelsene biraz konuşalım. Derdin ne? Gel gel. Ne oldu? Problemin ne? Allah aşkına anlat. Yani sıkıntın ne? Peki para lazım, halledelim. Para lazım, onu da hallederiz bir şekilde. Sorun değil, no. Sonuçta hayvan bu sonuçta canım. Ya bu başka bir şey baba bu. Bu normal bir şey değil ki yani bu. Oğlum sıkıntıları mı var lan?
Allah kurtarsın.
Allah'ını seviyorsan git. Ne olursun git. Bırak beni burada. Koltuğu sal artık o. Bırak. Koltuğu bırak. Amına koyayım.
Yıkılmadım, ayaktayım.
Seninle mi uğraşacağım? Otur. Otur otur. Otur otur sen orada otur.
Kendall Falls. Oh my God.
Lan kodumun tavuğu sen oraya nasıl çıktın? Alo. Aha.
A lo que yo vine fue a esto.
Ebi. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki imidiyare delale büyük abarane desti xu xemleneke hadi kurdu maş hadi kurdu maş maş hadi kurdu celt hadi kurdu maş maş hadi kurdu maş.
Tut kızım, tut.
Bir akşam da rahat dur, bir akşam rahat dur, rahat. Piç, amına koyduğumun piçi. Bak piçi görüyor musun? Bak orada yarrak gibi durdu.
38 gündür seni aç bıraktım. Hala şuradan bir basıp mama alamadın kendine ya. Ya sen nasıl bir kedisin ya? Ya seni millete vereceğim aslında seni beslesinler ya. Oğlum şuna basacaksın şuna. Bas şuna. Lan basacaksın şuna mama gelecek ya. Hayır hayır hayır, onları yemeyeceksin. Onları ben koydum. Kendin basacaksın kendin yiyeceksin. Kusura bakma. Bunu da yemiyor. Bunu niye yemiyorsa artık. Lan oğlum burada mama var. Ha bak. Ay, bak yok. Ben söyleyince aklı başına geldi. Bas kendin ye.
Ana ne yapıyor lan bu burada? Öyle ben bakıyor. Ne yedin sen? Ne o? Pudra şekeri mi o? Pudra şekeri mi yedin sen? Nereden buldun sen onu? Pudra şekerini nereden buldun arkadaş? Nasıl yedin onu? Hiç hareket etmiyor.
Meyve suyu olmuş abisi. Hiç uçmadığı kadar yükseklerde. Kartal'la vs atıyor şu an.
Göklerde kartal gibiydi.
Ondan sonra salak dedim ona. Kalk kendini sil salak dedim. O da dedi lafını geri al. Ben de dedim lafımı geri almayacağım. O dedi alacağım.
Şöyle karşıma bir çıksa da iltifat etsem ya. Aha burada birini buldum. Hanımefendi bugün çok güzelsiniz. Dünyaya ışıklar saçıyorsunuz.
Öyle dünyanın amına koyayım ben.
1, 2, 3.
Hey, what's up?
Buradan sıkacaklar yalnız, haberin olsun.
O da vuramıyor, o da vuramıyor, o da vuramıyor. Önümüzde.
Ne? Eray bir yardım et be kanka.
Ya. Lan yerdeyim, nasıl yardım edeyim lan?
Ulan bu çocuğu niye diyor? Delireceğim.
Bütün herkes gitti. Kimse kalmadı.
Kanka bu kalsın yeter.
Çok eğlenceli.
Oğlum garip bir şekilde ben bir kere i20 kiraladım. Harbi çok sevdim lan arabayı.
Küçük bu arada abi ya.
Küçük gibi duruyor ama acayip güzel sığdım. Acayip hoşuma gitti yani. Niye öyle oldu bilmiyorum ya.
Arka kısmı dar galiba o arabanın.
Küçük ya.
Arka kısım hep dar olur ama.
Allah
Allah.
Yani ben ol... Bak şimdi ya.
Doğru ama doğru bildi.
Ben çünkü koltuğa geri çekerek oturduğum için arkasına hiç sığım.
Evet.
Ha merhaba, siz de mi spor yapıyorsunuz?
Yok, ben köpeğimi alıyordum.
O nasıl köpek amma?
Gittikçe yakışıklılaşıyorsun ha.
Sen de gittikçe güzelleşiyorsun.
Bu mu silip? Bu ne ya?
<laughs> Yok abi o değil.
He, çimlere basıldığında gelen ses.
Çimlere basma.
Oğlum.
Lütfen çimlere basmayınız.
Oğlum niye ya?
Evet, niye en başta bu da Mami'ye benziyor ha bu arada. Niye en başta böyle seslendirme yapmadılar da?
Çimlere basma.
Kalsaydı ya.
Sen kontrolüyor sonunda da.
Kim
Keşke ilki kalsaydı ya.
İlki güzelmiş bu arada. Harbiden bir insanı sıçırtır. Şimdi basma. Basma.
İşte nasıl kaçtınız? Nasıl kaçtınız? CHP ilçe. Nasıl kaçtınız beni görünce? Kaçtılar. CHP ilçe kaçtı. Beni görünce kaçtı. Hangi parti tutuyorsun?
Götürdü onu. Su var mı? Su açık abi.
<laughs> Musluğa gitti ya lan şey. Şuraya gitti o buraya.
Çalışıyor.
Açık ama suyun aktığı yer.
Lavaboya gitti ya.
Ya onu da yamulttular ya.
Abicim sevgilisiyle gelene %5 indirim. Eşiyle gelene %7 indirim. Hem sevgilisiyle hem eşiyle gelene yemekler bizden. Buyurun. Var mı öyle bir erkek? Ay nerede? Buyurun.
Şey çok saçma bir şey. Bak abi şunu görüyor musun? Bak biraz sarı. Bu yumurta köy yumurtası oluyor genellikle. Bu renkte olan yumurtalar köy yumurtası oluyor. Şu görmüş olduğunuz klasik beyaz zaten bak şey var. Keskinoğlu falan yazıyor. Barkodu var. Bu da rafine yumurta oluyor. Bunların tadı zaten farklı. Tadına değmiyor. Bir de bu çok sert sağlam oluyor. Bak şimdi. Bak iyi izle. Bunu bırak. Şununla deneyelim. Şimdi bak bu adamın normalde yumurta nasıl kırılır? Bu yumuşak tarafına sivri tarafıyla vurursun bir tanesinin. Bunun yumuşak tarafı kırılır. Bak abi. Görüyor musun? Bak. Şimdi olmadı. Bu sefer olmadı. Çünkü ben daha önce vurmuştum bunu. O yüzden yumuşadı biraz. O yüzden şimdi bir tane daha deneyeceğiz. Olmadı şimdi. Bak sapasağlam şey yumurtası. Taş gibi köy yumurtası. Dandik rafine yumurta. Bak şimdi bak. Bunun sert tarafıyla yumuşak yerine vuracağım bak. Evet.
Tırnak kesiyordunuz hatırlıyorsan. Hayır hayır.
Allah kahretmesin. Kapat orayı, kapat. Kapat orayı, kapat. Bir tanesi geldi, Bonnie geldi.
Bu
O niye patladı? Silah sıktı orada. Bir şeyler Adam sıktı o silah.
kim sıktı? Hangi adam sıktı? Gel biz de ona sıkalım.
Kaçtı onu.
Sıksaydın sen de. Bu kamera benim.
Niye onu takıyorsun? Düşer o.
Düşmez.
Ama düşer ne öyle kırılsa?
Ya düşmez, düşmez. Düşmez, düşmez.
Dua et böyle, dua et.
Tamam sen de bana dua et. Aynı anda edelim. Aynı anda gel.
Çok Ben montu öpüyorum.
Allah. Bir. Bekle. Üç deyince. Bekle. Bir, iki, üç dua et.
Amin. Allah çok.
Amin.
Bir şey sor. Bu adı ne?
Soda. Meyveli Soda.
Yok.
Sarı kız.
Bu şeker var mı bu?
Var.
Bak.
O şekerden mi oldu onlar?
Siyah kola, siyah kola, siyah kola oluyor. Siyah kola.
En güzeli sarı kola.
Bir bakalım, bir bakalım takıyor. Bu adı ne o? Takıyorsun.
Herkes seni kıskanıyor oğlum. Bak şıpkası vardır. Bak gözünü kapatma bize dine dine. Babaanneye dine. He?
Lens kabında kabartmalı bir şekilde L yazıyor. Aa dedim ne güzel yapmışlar. Görme engelliler için falan dedim. Sonra dedim görme engelliler için niye lens
Az uyuyun. Ya abi bu işin raconu nedir biliyor musunuz? Normalde
Her yerimi tırmaladı. Ağzının suyu mu yaktı? Oğlum.
Kimyaya büyü diyen tek millet bizi sanırım. Fizik. Nazar. Kurşun adres sormaz ki.
Ondan önce insanlar uçuyor muydu amına koyayım?
Hayır işte Ki, insanlar o zaman da uçmuyordu.
biz de onu söylüyoruz sana.
Sadece Isaac Newton bunu fark etti. Dedi ki biz neden uçmuyoruz?
Abi Isaac Newton kim ya?
Gel amına koyayım.
Harbiden kim abi Isaac Newton?
Ya bir ara yayıncıydı kanka o da Twitch'te falan yayın açıyordu. Sonra başka platforma falan geçti.
O mu bulmuş dünyanın yuvarlak
Ya öyle söyleniyor işte.
Allah ve Resulüne iman ettin mi sen bakayım? Aferin. Peki tağutlara iman ettin mi? Aferin sana.